Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Yalnız Kurt. Bugün sizlerle birlikte Uncharted'ın yeni bölümüyle karşınızdayım. Yanımda Batu hocamız var. Hoş geldin.
Sence bu yeri inşa etmeleri ne kadar sürmüştür?
Hoş bulduk.
Yıllar, hatta onlarca yıllar. Bu kadar zaman nasıl sır olarak saklayabilmişler?
Evet, en son hatırlayacağınız üzere arkadaşlar burada kalmıştık. Şuradan atlayalım kardeş. Ben bir içeriye girelim bakalım ne var ne yok. Aha, hazine mi bu, ne bu? Not.
Bu mektup hala okunaklı.
17 Mayıs 1715 gemimin Doğu Hindistan gemisi tarafından falan filan, çok uzunmuş abi, okuyamam. Christopher Exley yazmış. Babasına bir not olarak. Kaldıralım kardeşim. Bunu da koyalım, günlüğümüzü de kapatalım. Kapat kardeş artık. Heh. Tamam. Buradan şimdi devam ki. Buradan hop atla bakalım aşağıya.
Hey sen baksana. Demirci fırını.
Aha. Kılıç aldım lan ben de.
Burada kılıç yapılıyormuş.
Aa, bırakıyor kılıcı.
Koru kendini seni adi köpek.
Allah Allah. Buradan nasıl çıkacağım ya?
Güzel.
Ben sadece
Evet biliyorum.
şey yapıyordum.
Tamam. Tamam. Berbat bir korsansın.
Heh. Ne var lan altta, sanki bir şey var gibi. Bir tane yokmuş.
Diğer kolonilerle ticaret mi yapıyorlardı?
Vay be.
Yapmışlarsa bile bu ada üzerinde yapmamışlar. Yoksa bu yerin haberi dışarı yayılırdı. Hey Sam şuna bir bak. Korsan davranış ilkelerine benziyor.
Bu yerin tüm olayının kuralsızlık olduğunu sanıyordum.
Korsan gemilerinin bile kendi kuralları vardır.
Aha.
Sonunda çıktım ya.
Kilitli. Elbette.
Şunu tekmeyi koysam kırılmaz mı şuradan? Yanlışlıkla. Ne lan bu, ilaç mı? Vay anasını.
Gel gel. Sana bir Indiana Jones yapayım da kendine gel. Hadi.
Ne buradan nereye? Buradan şuraya atlayalım abi.
Karşıda zırhlım var.
Çık lan. Heh. Ne yapacağız, oturacak mıyız burada? Harbiden oturuyoruz. Gel bir çay içelim kardeş.
Ay ananı.
Güzel manzara.
Hey. Şerefe.
Tamam, şerefe.
Burada ne yapıyorlarmış?
Kim, koloniciler mi?
Evet. Yani meşhur kanun kaçaklarıyla kader birliği yapıyorsun <laughs> ve sonra...
Bilirsin. Yükünü atarsın. Bir yere sığınırsın. Biraz rom içersin. Daha kötüleri var.
Aa, galiba. Her gün Avery'nin heykelini görmem dışında.
<laughs>
Hey sen şunu hiç merak ettin mi? Yani farklı tercihlerle şu an nerede olurduk?
Bunu da hallettim.
Büyü gösterisi tüneline çıkman gibi mi?
<laughs> Hayır, bu bir seçenekti. Çok da iyiydim.
<laughs> Olasılığı yoktu.
Ne biliyor musun? Kıskanıyorsun.
Ha.
Hep kıskandın. Hayır yani yüzlerce yıldır ölü olan bu insanları kovalamaya başlamasaydık hayatlarımız nasıl olurdu acaba?
Sen çıksana kardeş ya.
Sence bu yani daha normal bir hayata benzemez miydi?
Normal. Evet. Şükran günü için herkes masada toplanır, evet. Bebek fotoğrafları paylaşılır. Öyle bir şey mi? Yok canım, ben almayayım sağ ol. Bana uymaz. Ben kaderimizden memnunum.
Evet. Bunu daha önce duymuştum.
Hadi biz şanslıyız.
Bu mu şans?
Yani elbette son 15 yıldır Kodes'teydim. O yüzden her şey göreceli sanırım.
Tamam, onda haklısın. Burası Kodes'ten daha iyi.
Nerede lan adamlar?
Gitme vakti.
Bardağım bitti.
Evet, ben de burada hizmet sıfır diyecektim.
Hadi bakalım. Burası geldiğimiz yer zaten kardeş.
Ya ananın şimdi var ya.
Oğlum nasıl kırılmıyor ya?
Şimdi anladım. Indiana Jones zamanı, hadi bakalım.
Aha. Yok lan burası buranın alt katı.
Aha.
Hey, burada patikaya benzer bir şey var galiba.
Evet, buradan nereden gideceğiz kardeş Batu hocam?
Ne?
Buradan nereden gideceğim?
Bekle, nereden geçtin gel. Bak buralardan değil. Nerede olduğunu hatırlamıyorum biliyor musun? Şu aşağılardan bir yerde ya. Sola dön bakayım.
Şuradan mı acaba?
Sola dön bakayım. Şu evlerin oralardan bir yerden geçmen lazım da hangi ev olduğunu hatırlamıyorum.
Şurası ya, buraya baktım da.
Tamam. Oraya bak o zaman.
Buraya hiç gelmedim çünkü herhalde. Heh, buradan mı acaba?
Ha, olabilir. Buralardan bir yerde çünkü.
Aha. Ya bunu da bırakma her şeye. Bunlarda çanta diye bir şey yok muymuş ya?
Korsan ütopyasına bile sorun çıkaranları tıkacağı bir yer gerekiyormuş.
Sence korsanlar kimi hapse atmış olabilir? Bu iki yüzlülük değil mi korsanların kodesinin olması?
Aha hazine.
Sanırım her grupta bir takım şerefsizler çıkıyor.
Geç şuradan. Ha. Gel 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 gel. Buradan da giriş yok.
Abi kendi üzerinde bomba patlattım Mehmet. Salak gibi duvara çarptı ya.
Bu taraftan beni izle.
Lan neredesin lan?
Aha burada.
Ananı. Ya!
Görünüşe göre bir tünel var.
Hey Sam, buraya gel.
Pompalı da varmış.
Bundan bir şey çıkabilir.
Arkandayım. Oho. Tamam, o zaman geri dönmüyorum.
Geri nasıl döneceğiz ki zaten sen? Birazcık mantıklı konuş.
Bir çeşit gizlenme yerine benziyor.
Evet ama acaba kimden saklanıyorlardı? Kendilerinden mi?
Şuna bak. Ticaret bölgesinin yerleşim planına benziyor.
Evet ve güm. İşte bizim hazine de burada. Bak kule hemen orada.
Bu herifler neyin peşindeymiş?
Şuradan çıkış var yukarıya ama. Çıkalım bakalım. Bir tane daha hazine bulduk. Burada bir şey yok.
İşte çıkış yolumuz.
Aşağıda bir ışık görüyorum.
Lan. Hala bağırıyor Nathan diyor oradan.
Çıkış yolumuz. Evet, tamam. Gidiyoruz. Aşağıda bir ışık görüyorum.
İn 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 in.
Vay anasını. Hey! Koloniden yeni kısımlar buldum.
Bundan buraya atlayacağız muhtemelen. Hop.
Öl lan işte öl.
Şş, şş. Bak.
Ah, olamaz. Shoreline.
Bizi gördüklerini sanmıyorum.
Öyle kalmasını sağlayalım.
Pekala. Başını aşağıda tut.
Ben de sana aynını diyecektim.
<laughs>
Gel gel birlikte duruşan gel.
Orospu çocuğu. Buralarda biri var.
Hey, bir şey buldun mu? Bir şey var mı?
Of!
Hey, dağılın.
Hayır, temiz. Fark edildik. El ateşi. Dikkat dostum.
Öl lan artık ha. Oh.
Biri tamam.
Tepelerine binin.
Eğil, eğil.
Siper alın, el bombası.
Ay anasını ya!
Başı
Hadi ahbap göster kendini. Dağılamaz.
Hayır.
Tamam, buradan işte.
Ben gizlice halledeceğiz ya.
Ya hay aşağı uçtu.
Hey! Ekipten birini haklamışlar.
Ha buradaymış.
Hey! İşte hepsi burada.
Yanlardan dolanıyorum.
Arkanda! İyi atış.
Hepsini öldürün.
Birini hakladım.
Son.
Haklayın şunları.
Lan çık şuradan atlayacağım, çık.
Buldum onları.
Ha.
Durdurun onları. Buradan çıkış yolu yok.
El bombası. El bombası atıyorum. Hakladım herifi.
Hayır, hayır, hayır.
Kıstıralım şunları.
Lan ne ara çıktı oraya sen?
Aa, hayır, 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 hayır.
El bombası.
Oba.
Hey, buradalar. Arkalarına dolanacağım. Güzel atış.
Herhalde ya.
Galiba hepsi buydu.
Bulabildiğin cephaneyi al. Hepsini akladığımızı sanmıyorum.
Sence bizi mi arıyorlar yoksa hazineyi mi?
<laughs> Rafe'i tanıyorsam ikisini de.
Şimdi buradan buraya atladık hocam. O kadar karmaşık ki. Devam hocam, devam. Rafe bizi...
Siktir, yine Shoreline.
Zengin çocuk haklıymış. Güzel. Şöyle dolgun bir maaş iyi olur. Kahretsin. Hey, hepsi burada. Kasanın...
İyi atış kardeşim. Zırhlı bir asker var.
Zırhlı askerine var ya. Bitti gene herhalde.
Daha geliyorlar mı? Yoksa temiz mi?
Sanırım temiz.
Sen iyi misin?
Evet, sadece soluksuz kaldım.
Devam abi, devam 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 devam. Hop. Çık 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 çık. Hop, buradan buraya. Buradan nereden hocam? Ananı. Düşmesi iyiydi ya. Okey.
Yo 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 yo, hayır.
Nereden abi buradan ya?
Ya Mehmet önünde kardeş, nereye gidiyorsun ya?
Nathan, Nathan!
Oğlum önünde ya. Zaten doğduğun yerde gösteriyor oyun sana. Bak önündeki lambaya atlayacaksın.
Atlamıyor. Ha, atlayacak mıyım?
Atlasan oğlum.
Ya oğlum ben de kanca atmayı
Hadi Sam.
O şey sabit mi?
bekliyorum ya.
Etraftakiler ne kadarsa öyle işte.
Tamam, o zaman olmaz.
Yemin ediyorum ben de kanca atmayı bekliyorum. Diyorum niye kanca atmıyor?
Tamam, geliyorum.
Zaten atman gerekirse çıkar işaret, merak etme.
İşte bende bir tuhaflık var diyorum ya o yüzden.
Nathan, ileride yeni dostlarımız var.
Olamaz.
Lan bir tanesi kafasını gitsin. Hı.
İyi atış Nathan.
Ya, yeni bir bulmacaya geldik. Oley.
İki tane adamı zar zor indirdik ya. Çık bakalım buradan. Heh. Şuradan da çık.
15.
Şuraya çıkalım abi. Hop. Güm.
Senden haber var mı?
Evet, bir köprü yıkılmış. Nehrin etrafından dolanmışlar. Yakında gelirler.
Tamam beyler, dikkat edin. Patron gelene kadar ortalığı temiz tutalım.
Bekle. Hey, hepsi burada.
Ya nasıl gördünüz hemen?
Durdurun onları.
Oo.
Hepsini vurun.
Keşke bunu yapmasaydım diyeceksin.
Buradan çıkış yolu yok.
Tas!
Çıkart kafanı, çıkart kafanı.
Güzel atış.
Herhalde ya.
İşte bu kadar.
Şimdilik. Gitsek iyi olacak.
Hadi bakalım. Tabanca daha iyi ya. Evet, buradan nereden?
Bir not daha var.
Buradan.
Oo.
Ha, şuradan herhalde. Tut bakayım kardeş. Bravo. Rastgele oynuyoruz ya. Buradan. Buradan devam edelim bakalım bir. Heh, bulduk.
Buradan.
Güzel.
Hadi hazır mısın?
Hazırım. Tamam. Pekala.
Sağ ol.
Hey. Az daha düşüyordum. Vay be. Manzaraya bak.
Dikkat et. Çok yüksekteyiz.
Evet gördüm.
Atla.
Tamam. Oh, oh, kahretsin!
Hıh.
Huh. İlk adıma dikkat et.
Harikaymış.
Evet.
Ha. Çık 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 çık.
Merdivenin ortası gitmiş.
İdare ederiz. Sen devam et.
Çık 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 çık.
Arkada işler nasıl?
Burada manzara dehşet.
Neredeyse vardık Sam.
Hop. Çıktık lan en üstte. Tut lan. Heh. Bravo lan. Bravo lan. Koş kardeş koş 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 koş. Yürü bakalım şuradan güzel.
Tamam. Sırada ne var?
Bana güven ve peşimden gel, tamam?
Dur bakayım kendini güzel. Bir şey paraları güzel. Bu ne lan böyle?
Yani hepsini mi yapmamı istiyorsun?
Evet.
Evet. Onun gibi bir şey.
Haydi.
Burası kesinlikle zengin bölgesi gibi.
Ama konaklama yeri değil.
Batu hocamın bölgesi burası ya.
Ne diyorsun? Sence bir idari dairesi falan mı?
Muhtemelen. Libertalia'nın imar komitesi olabilir.
<laughs> Evet. Belki vergi de ödemişlerdir.
Kim bilir.
Batu abi.
Hı.
Burada hiçbir şey yok.
Senin bölgen.
Nasıl yani?
Zengin bölgesi dedi ya.
Hı.
<laughs> Alt katta da bir şey yok. Şunu mu çekeceğiz? Ya.
Abi girdin güzel solda ya mekan.
Benim buralarda belki bir şey vardır dedim.
Bak orada. Oğlum adam gidiyor ya Mehmet. Nereye gidiyor?
Tam burada değil mi abi?
Oğlum adam nereye gidiyor sence?
Tam ben de oraya bakıyorum. Bak adam geliyor, gördün mü?
Ben oradan değil ama. Oradan geldi zaten.
İyi. Adamı takip ediyorum.
Nereden geldin? Söyle tam nereden geldin?
Hem yukarıdan geldim ben.
Tam ilk ya ortaya bir girsene.
Burada gidiş yeri yok ki.
Tam o zaman öbür taraftan tam doğruymuş.
Hayır, olamaz.
Evet, işte kayıp koloni halkı. Yani bazıları.
Tanrım. Toplar, güçlendirilmiş barikatlar. Burada ne olmuş böyle?
Sanki savaş yaşanmış gibi.
Cevabı belli bir soruydu. Asıl soru kimin kimle savaştığı ve neden?
Birden bayağı var ya, ölü var ha.
Aa, çok etkileyici.
Bu az bile kalır.
Vay anasını.
Ve şimdi olacak.
Olmadı. Bir yardım eder misin?
Olur.
Vay anasını.
Bomboş.
Tabii ki öyle.
Sence Rafe mi?
Hayır. Yüzlerce yıldır burada hiçbir şey el sürülmemiş.
Ah, pekala. Tamam. İpucu arayalım mı?
Tamam, ipucu arayalım.
Hı.
Ne gene bulmaca mı? 15.
Hırsız.
Buradaki her şeye bak Mehmet. Her türlü kasa falan cartut. Ben şimdi oradan çıktım çünkü.
Bir şey yok.
O zaman bayağı bakacaksak bir videomuzun daha sonuna gelelim arkadaşlar. Yarım saatlik gene bir bölüm olmuş. Like atıp abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Görüşürüz. Bay bay.